Soğuk bir kış akşamı tanıdım seni. Üşüyordun. Ellerin buz gibiydi. Tıpkı paramparça olmuş yüreğin gibi. Gözlerin sanki yaralı bir ceylan. Geçmişin hüznü gözlenirdi her an. Ne koşacak kadar güçlüydü yüreğin, ne de sevecek. Arkanda hep boynu bükük yitirmişlikler. Yüzünde yapmacık bir gülümseme. Hayata küsmüşlüğün geliyor aklıma. Ne olur bırakma der gibiydi gözlerin. Üstüme vazife bilip seni sahiplenişim. Kol kanat gereceğimi düşünerek kendimden geçip kendimi kaybetmişliğim. Lakin şakası yok hayatın. Boyundan büyük söylenmemeli sevgiye. Ne bende vardı o mangal yürek, ne dik durabildim bu sevgiye isteyerek. En kolayına kaçtım. Çıkış yolu buydu sanki. Seni paramparça ettim istemeyerek. Ama biliyorsun ki mahzun bakışlı nazenin. Bazen bir şey gelmiyor elinden sevenin. Madem seni mutlu edemeyecek bu yürek, o tertemiz yuvandan uçup gitmesi gerek. Geride yıkılmış hayat, enkaz bir ceset. Hiç istemezdim bunu. Suçluyum, evet. Hiç dönüşü olmaz artık bu kaçışın. Yürümen lazım bu yolda tek başına. Geçmişe bir süngeri hızla çekerek. Emin ol, acı çeken ne ilksin ne de son. Zorluyor şartlar bizi buna. Maalesef sonu hüsran, mecburiyet. Tutunacak belki en son dalındım. Seni mutlu edebilirim sandım. Yüreğinin pır pır edip kanatlandığı an, en yüksekteyken bir anda apansız kırıldım.
Anlamı yok şimdi geçmişe takılmanın. Devam ediyor, dolmuyor yeri hayatın. Amalar, oysalar asla fayda etmez. Hayat koca bir bilmece. Acabalar bilinmez. Bu bazen uzun, bazen kısacık bir yolculuk. Yapılanlar yürekte asla silinmez. Zaman ilaç falan değil acı çekenlere. Gidenler de o yoldan asla geri gelmez. Hayat geçiyor. Geçmeye de devam edecek. Ama emin ol bu hayatta son pişmanlıklar asla tükenmez. Asla tükenmez. Asla tükenmez.